Yedinci pekiştirme testimizde dokuz sorumuz var. İlk soruda iki bin on yedide çıkmış bir sınav sorusu. Kapalı formüle verilen bileşiklerden hangisi bir sikloalkan bileşiği olabilir denilmiş. Sikloalkan olabilmesi için kapalı formülün C N H iki N formülüne uyum sağlaması gerekir. Çünkü halka oluşumundan dolayı iki hidrojen kaybımız var. Bu anlamda doğru cevabımız B seçeneği olur. Bileşiğinin I U P A sistemine göre adı hangisi de doğru olarak verilmiştir? iki bin on beşte yine çıkmış bir sınav sorusu. Düz zincirli yapı olarak karşımıza geliyor. Şimdi şuradan numara verirsek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz oluyor. Ee, burada dördüncü karbonda brom oluyor. İkinci karbonda metil var. Sağdan gelirsek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Brom burada beş numarayı aldı. Ee, şuradaki sayıların toplamına bakarsak iki, dört daha altı, beş daha on bir, altı daha aşağıdan gelirsek toplam on sekiz. Yukarıdan gelirsek üç, dört, yedi, beş daha on iki, yedi daha on dokuz yapıyor. O zaman aşağıdan geleceğiz. Toplam numara daha küçük olması için. Dolayısıyla brom dört numaralı karbon atomunda olacak. beş numarada klor, iki numarada metil, altı numarada siklopropil grubunu görüyorum. Ve oktan yapısı olacak. sekiz karbondan dolayı doğru cevap A seçeneği olacak. Propan bileşiğindeki sekonder karbon atomuna bağlı hidrojen atomlarının yerine metil grupları bağlanarak X bileşiği elde edilmiş. Şimdi propan bileşiğinde ikinci karbon atomunda sekonder karbon atomu, ikinci karbon atomu hidrojen atomlarının yerine biz metil grubunu bağlarsak şu şekilde bir yapı oluşur. Şuralarda C H üç şeklinde olur. O zaman kapalı formüle bakarsak toplamda beş karbonlu yapı olduğu için C beş H on iki yapısına sahip olur. İfade hatalı. Sistematik adına bakarsak ikinci karbonda bir, iki, üç. İkinci karbonda iki tane metil dallanması olduğu için iki iki dimetil propan olur. Yaygın adı olarak da ikinci karbonda iki metil dallanması olduğu için neo dallanmaydı bu hatırlarsak. Toplam karbon sayımız beş tane olduğu için neopentan yapısı olarak da adlandırılabilir. Doğru cevap D seçeneği olur. Sistematik adlara verilen X ve Y organik bileşiklerinin niceliklerinden hangileri aynıdır denilmiş. X bileşiğine bakarsak bir iki dimetil siklobütan yapısı var. O zaman şöyle bir siklobütan çizersek bir iki konumda, yani peş peşe konumda iki tane metil atomu bağlı olacak. Metil grubu bağlı olacak. Toplamda burası altı karbonlu yapı olur. Dolayısıyla C altı H on iki yapısına sahip olur. Çünkü halka var. Halkadan dolayı iki hidrojen kaybımız olur. İkinci bileşiğe bakarsak iki, iki üç dimetil bütan. O da bir, iki, üç, dört karbonlu yapı. ikide metil var. üçte de metil var. iki üç dimetil bütan yapısına bakarsak C altı H on dört kapalı formülüne sahip olacaktır. altı karbonlu düz zincirli yapı olduğu için. Moleküllerindeki kütlece karbon yüzdeleri farklı olur. Çünkü toplam kütledeki karbonla aldığı pay farklı olur. Herkesin altı karbon var ama toplam kütleleri farklı. Bir molekülündeki apolar kovalent bağ sayısına bakarsak burada E, karbon atomları arasında şunlar hepsi karbon atomu. bir, iki, üç, dört, e, şurada var beş ve şurada var altı tane yine e, apolar kovalent bağ var. Buraya gelirsek bir, iki, üç, dört, beş tane apolar kovalent bağ var. Dolayısıyla bu aynı olmuyor. Polar kovalent bağ sayıları da farklı olur. Toplam bağ sayıları farklı zaten. Ee, bu farklılıktan dolayı e, burada daha fazla polar kovalent bağ olacaktır C altı H on dörtte. Bir moleküllerindeki tersiyer karbon atomu sayısına bakarsak tersiyer karbonu burada kaç tane var? Ee, şu tersiyer karbonu bir, şu da tersiyer karbonu iki. Şunlar primer karbon atomu. Şuraya gelirsek şuradaki karbon atomu tersiyer, şuradaki karbon atomu da tersiyer. Çünkü bir, iki, üç tane karbona bağlı. Burası da bir, iki, üç tane karbon atomuna bağlı. Dolayısıyla iki tane tersiyer. Bunlar iki tane tersiyer olduğu için D seçeneğinde her ikisi de aynı oluyor. Bir moleküllerindeki sigma bağ sayıları dediğim gibi C altı H on altı H on dörtte normalde on dokuz tane sigma bağı varken burada on sekiz tane sigma bağı olacaktır. Dolayısıyla bu da farklıdır. Doğru cevap D seçeneği olur. X bileşiği ile ilgili bilgiler verilmiş. Hangilerinde X bileşiğinin iki üç dimetilbütan olduğu sonucuna varılır? Şimdi bir, iki, üç, dört karbonlu yapı. İkinci karbonda metil, üçüncü karbonda da metil grubu olacak. Bu yapıya ulaşmaya çalışacağız. Kapalı formun C altı H on dört yapısı birçok şeyi verebilir bana. Düz zincir yapı olabilir. İkinci karbonda metil dallanması olabilir. Üçüncü karbonda metil olabilir. Ee, yani birçok şeye gebe. Kapalı formülde bunu bulamam. Sistematik adlandırması yapılırken en uzun karbon zincirinin dört karbonlu olduğunu söylerse de o zaman şöyle bir olasılık karşıma çıkar. İkinci karbonda iki metil dallanması olabilir. Veya e, bir, ikinci karbonda üçüncü karbonda metil dallanması olabilir. Ama hangisi? Dolayısıyla bu da e, beni bu sonuca ulaştırmıyor. Yapısındaki sekonder karbon atomu bulunmamaktadır derse, şimdi şu şekilde olsaydı kuaterner karbon atomu olur ama sekonder karbon atomu bulunurdu. Ama e, metilleri iki tarafa yazarsak o zaman bak burası primer, burası primer, burası primer. Şunlarsa tersiyer karbon atomu olur ve sekonder karbon atomu bulunmaz. İşte üçüncü bilgiyi bana verirse eğer o zaman ben iki üç dimetil bütan sonucuna ulaşmış olurum. Doğru cevap C seçeneği gelir. Bileşiklerinden hangileri sistematik adlandırırken hatalı numaralandırma yapılmıştır denilmiş. Burada en uzun karbon zincirimiz şu şekilde olacak. Dolayısıyla burada hatalı bir numaralandırma var. İkinciye geldiğimizde burada kalabalık olan yere bir numarayı vermemiz gerekir. iki, üç olmalı. Şurası da üç olmalı. Burası da hatalı olmuş. Üçüncüye gelirsek bir, e, burası altı karbonlu. bir, iki, üç, dört, beş, altı karbonlu yapı. Şöyle bir zincirim var.
Eğer şu şekilde gidersem bir, iki, üç tane dal var. Şu şekilde gidildiğinde iki, iki tane dal görüyoruz. Yani biri şurası, birisi de şurası. Bize ne diyordu YUPA? Eşit karbon zincir uzunluğu varsa dallanmanın fazla olduğunu seç. O zaman bizim bu zinciri seçmemiz gerekirdi. Dolayısıyla buradaki numaralandırma da hatalı olduğundan doğru cevap E seçeneği olur. Alkanlarla ilgili hangisi yanlıştır? Açık zincirli olanların genel formülleri C N H iki N artı iki olur ki en temel formülümüz de budur. Doğru. En basit üyesinin bir molekülünde dört tane hidrojen atomu olur. En basit molekülü C H dört yapısı. dört tane hidrojen atomu vardır. Doğru. Yoğun fazlalı moleküller arasında yalnızca London kuvveti vardır. Hepsi apolar yapıda olduğu için. Ancak suda çözünürlükleri düşük olur. Sadece S P üç hibritleşmesi yapmış karbon atomu içerirler. Çünkü doymuş yapıdadırlar. Hepsi dört tane doğrultu içerir. Bütün karbon atomları. Doğru cevap D seçeneği olur. Yapboz parçaları üzerinde bazı gruplar yer almış. Buna göre üç etil iki beş dimetil heptan bileşini elde etmek istersek. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi karbonlu yapı. bir, iki, üçüncü karbonda etil olacak C iki H beş. İkinci karbonda metil olacak C H üç, iki, üç, dört, beş. Beşinci karbonda da C H üç olacak. Geri kalanları da hidrojenle doyuracağız. Şurası C H üç olacak. Şurası C H olacak. Şurası C H. Şurası C H iki. Şurası C H. Şurası C H iki. Şurası da C H üç. İşte bu şekilde bir yapı arıyorum. Bunu nasıl oluşturabilirim? Bir defa şunlar aralara geldi belli. Aralarda bağlar var. Uçlarda ya dört başa gelecek ya da üç başa gelecek. Şimdi e, şu tarafa bakıyorum. C H üç, C H, C H üç var. C H üç, C H, C H üç. O zaman bu ya sonda olacak ya başta olacak. Ama bak soldan geldiği için demek ki bunu sona yazıyoruz. Yani molekülü tersten oluşturmamız istenmiş. Yani benden istenen molekül şu. Şöyle yazayım. C H üç, C H iki, C H, C H üç, C H iki, C H, C iki H beş, C H, C H üç, C H üç. Bak şurası dört numara, görüyor musun? dört numara. Burası dört. Şurası o zaman uç olan yer C H üç, C H iki. Şurası üç numara olacak yapboz parçalarında. Ee, sonra kim gelecek? C H'e bağlı C H üç, bak şurası gelecek. Görüyor musun? Burası iki numara. Sonra e, C H ikili bir şey olacak. Şu yani beş numara. Bak şurası beş. Sonra şurası gelecek. C H, C iki H beş. Şurası bir numara. O zaman üç, iki, beş, üç, iki, beş, bir, dört. Doğru cevap A seçeneği olur.
Venn şemasında alkan ve sikloalkanların genel formülleri, genel özellikleriyle ilgili bir şeyler verilmiş. Şimdi hangileri bunun yerine yazılabilir deniliyor. Sigma bağ sayısı toplam bağ atom sayısına eşit olanlar halkalı alkanlar. Dolayısıyla bu sikloalkana yani C bölgesine yazılması gerekirdi. Bu ifade hatalı. Yanma tepkimesinin her ikisi vereceği için B bölgesine yazılır. Yapısında sadece sigma bağı bulunanlar yine B bölgesine yazılmalıydı. Çünkü her ikisinde de sadece şeyler var. S P üç hibritleşmesi yapmış karbon atomlar var. Yani sadece sigma bağları vardır. Doğru cevap B seçeneği olur. Bu soruyla birlikte pekiştirmemiz de bitti. Şimdi alkanların fiziksel özellikleri ve kimyasal özelliklerini göreceğimiz bölüme geldin. O kısmı tekrar görüşmek üzere.